Demet Akalın'la İbo'nun bekaret kavgası. Demet Akalın'ın yıllar önce İbrahim Tatlıses'le ilgili yaptığı bekaret itirafını hiç duymuş muydunuz? doksanlarda esmer, uzun boylu, güzeller güzeli bir genç kız belirmişti podyumlarda. Gölcük'ten İstanbul'a gelen bu genç kız ortalığın tozunu attırmıştı adeta. Mankenlik kursları, yarışmalar derken dönemin en çok aranan modellerinden biri olmuştu. Bir yandan mankenlik kariyerine devam ederken diğer yandan şarkıcılığa yavaş yavaş adım atmıştı. Hülya Avşar'ın alt kadrosunda sahne almaya başlamasıyla müzik sektöründeki yerini de almıştı. O dönem kariyeri kadar özel hayatı da hareketliydi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında milli basketbolcu İbrahim Kutluay'la yaşadığı birliktelik magazin haberlerini süslemişti. Evlenecekleri konuşulan ünlü çift beklenmedik bir şekilde ilişkilerini noktalamıştı. Bu ayrılık Demet Akalın'ı daha da hırslandırmıştı. Ayrılığın ardından iyice kariyerine odaklanan ünlü popçu televizyon programlarında sık sık boy gösteriyordu. O programlardan biri de elbette İbo Show'du. Programda yeni şarkılarını seslendiren Akalın ile İbo arasından su sızmıyordu. Yıllar sonra ise Demet Akalın, Tempo dergisine verdiği bir röportajda herkesin ağzını açık bırakan bir itirafta bulunmuştu. İbrahim Tatlıses'le bir ilişkisi olduğunu ve ilk cinsel birlikteliğini de onunla yaşadığını söylemişti. Peki bu ikilinin aşkları nasıl başlamış? Mankenliğe adım attığı ilk zamanlarda arkadaşı İlknur Bozkurt'un tanıştırmasının ardından ünlü türkücüye göz koyan Akalın sık sık Tatlıses'in çalıştığı gazinoya gitmeye başlıyor. Bir gün İbrahim Tatlıses Akalın'ı yanına çağırıp gazinoya erkeklerle gelmemesini söylüyor. Bu sahiplenen erkek duruşu da Akalın'ın çok hoşuna gidiyor ve ikili aşk yaşamaya başlıyor. Akalın, aylarca süren ilişkide Tatlıses'in kendisine elini sürmediğini şu sözlerle anlatıyordu. İbrahim'le çıkmaya başladıktan sonra aynı yatakta yatardık ama bana elini bile sürmezdi çünkü bakire olduğumu biliyordu. İbo bir süre daha Demet'e elini sürmeyince o da isyan ediyor ve ilişkinin dokuzuncu ayında birlikte oluyor, hayatına ilk giren erkeğin ünlü türkücü olduğunu da ekliyor. Bu açıklama haliyle o dönem büyük ses getirdi. O dönem İbrahim Tatlıses Akalın'la ilişkisi olduğunu kabul etmedi. Böyle bir şey oluyorsa bile kadın bunu gizli tutmalı, afişe etmemeli diyerek Akalın'a tepki bile gösterdi. Peki konu burada kapandı mı? Hayır. Aksine İbo ve Demet arasındaki gerilim yıllar içinde tırmanmaya devam etti. iki bin sekiz yılında bir konser için İbrahim Tatlıses'in uçağını kiralayan Akalın uçak leş gibi boş günlerimde gelip temizlemeyi düşünüyorum demiş ve fitili ateşlemişti. Demet Akalın her ne kadar şaka yaptığını söylese de iş işten geçmişti ve İbrahim Tatlıses küplere binmişti.
Tatlıses'in "Ben hiçbir zaman leş bir ata binmedim. O, benim nasıl bir binici olduğumu iyi bilir" açıklaması ise bardağı taşıran son damla oldu. Demet Akalın bu açıklama nedeniyle tazminat davası açacağını söylese de davayla ilgili daha sonra herhangi bir gelişme yaşanmadı. Sizce İbrahim Tatlıses isyan etmekte haklı mı? Peki Demet hakaret davasını devam ettirmeli miydi?